İ işte artacaktır. Yine arkadaşlar i değerini bırakalım. Burada bir fark, yalnızca bu sıfırdan başladığı için buraya ilk değer olarak 0 gelecektir. Bunun için de bir kere arttıralım. Bir kere. Ve şöyle paranteze bunu arkadaşlar alalım. Şimdi çalıştıralım. Bakalım ne görüyor. Bakın arkadaşlar burası birleşik oldu. Yani farklılık olması açısından şöyle yapabiliriz. Çalıştıralım bakın. Bu for döngüsünden gelen şu değeri biz şöyle. Şimdi for döngüsünü de burada kullandık. Sıfırdan başladığı için bu birinci elemandır. Bu ikinci elemandır. Bu üçüncü elemandır arkadaşlar. Şimdi şurada yani for döngüsünün en son biteceği şart belirtirken şu 8'i siliyorum arkadaşlar. Buraya CTRL space ile dizimizin arkadaşlar değişkeni nokta dediğimde arkadaşlar bize tam sayı şeklinde bu dizinin son elemanının sayısını getirecektir. Yani biz burada 8 demiştik. Bu 8 kere döneceğini belirtiyor. Yani buradaki length dizimizin uzunluğudur. Şurası. Şartın bittiği yer. Java'da bunu böyle kullanabiliriz. Çalıştıralım yine. Run file dedik. Bakın arkadaşlar bir sorun yok. Yani bundan sonra ben buraya bu ifadeyi kullanacağım. Sayı kullanmayacağım ben burada. Çünkü dizi değişkenimiz nokta dizimizin uzunluğu. Bunu buraya getirecektir. Şimdi diziler yalnızca int tipinde mi tanımlanmalı? Hayır, değil. Şunu alalım arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım. Şurayı silelim. Şöyle bir boşluk olsun. Evet. Ne demiştik? Diziler yalnızca int tipinde mi tanımlanmalı? Hayır. Mesela string tipinde de tanımlanabilir. İsimler. Köşeli parantezlerimizi bıraktık. Evet. Ardından her siparişinde bulalım arkadaşlar. New anahtar sözcüğümüz vardı. Bunu istedik bellekten. Sonra string dedik. Evet, geldi. Ama şimdi buraya da hemen bir şey dikkatinizi çekmiştir. Buradaki Üstteki değişken 2 hemen otomatikman buraya yerleşiyor. Şimdi bunun anlamı nedir? Arkadaşlar burası int tipinde bulunduğu için, yani tam sayı olduğu için bu da hemen diyor ki herhalde bunu siz tahsis etmek istediniz. Mesela burada işte 20 tanelik string tipinde yer diyor. Yani istiyor musunuz? Hayır, biz buraya istediğimizi yazalım. Fark etmez ama. Mesela diyelim ki biz buradan 5 tane string tipinde yer istemiş olalım. Diyelim ki buna arkadaşlar buradaki isim, evet, isim dedik. Mesela buraya ben desem Ethem, Ethem, Ertaşlayan desek, şu isimleri çoğaltsak burada. Birinci, ikinci, hatta bunlara böyle karışık da üçüncü, dördüncü işte yazabilirsiniz ama siz yine de şöyle yazın. Evet, fark etmez. Evet, yazalım. Şimdi bu isimleri sırasıyla ekrana yazdıralım. Şuradaki for döngüsünü de alalım. Buraya bırakalım. Yalnızca arkadaşlar tek fark şu isimleri şuraya onu bırakacaksınız. Şurası olacak yani. İsimler. Bunu ufak harfle isim dediğinizde, evet, isimler. Bakın daha ben is dediğimde CTRL Space'e bastığımda onu tamamladı. Şimdi bunu ekrana yazdıralım. Şunu da şöyle yapalım ki hani bu for döngüsü olduğu belli olsun. Yani yıldızlı olsun. Bakalım run file string tipinde de bakın Ethem Taşlayan, Mustafa İsmail, Halil Turan, Fırat Albayrak, Yusuf Akyurt dedik. Şimdi devam edelim. Yani illa biz dizileri bu şekilde mi böyle tanımlayacağız? Hayır, böyle bir şartımız yok. Mesela diziyi tanımlarken arkadaşlar çok ince bir şeyi yeniden söyleyeyim, yani yanlış anlaşılmasın. Bakın buradaki sayılar tam sayı olmak zorundadır. Mesela şuraya da arkadaşlar bir söyleseniz mesela eksi 5 ne olur? Bakın run file Bakın arkadaşlar, burada hatayı bize verdi. Eğer ki diyelim ki siz burayı doğru tam sayılardan tanımladınız. Diyelim ki burada Mustafa İsmail'in bulunduğu yere arkadaşlar eksi 1 yazdınız. Dizinin eksi 1. elemanını istiyorsunuz. Run file arkadaşlar. Bakın burada hayır dedi ve hatayı verdi. Demek ki arkadaşlar eksi sayıları dizilerin indislerinde kullanmıyoruz. Yoksa dizinin değerinde onu kullanabilirsiniz. Mesela burası arkadaşlar eksi 1000, eksi 1900. Yani buraları eksiltebilirsiniz. Bu değil. Burada önemli olan şu içler. Şu içler asla arkadaşlar eksi olmaz. Bakın çalıştıralım. Göreceksiniz. Evet. Bakın. Eksi 1453. Evet. Bakın hiçbir sorun yok. Ama ben eksileştirseydim. Mesela arkadaşlar eksi 1. Ne oluyor? Run file. Hemen hata alırız. Öyle bir şey arkadaşlar olamaz. Bunu da söyleyelim. Bundan sonra daha neler var? Dizi elemanları da normal şu. Normal primitif yani ilkel tip dediğim şu tipleri ben buradan arkadaşlar kesiyorum. Bunları kestik. Getirelim şuraya. Evet. Bunlar. Şimdi bu iki eleman ne yapılırdı arkadaşlar? Biz bunları toplayabilirdik. Mesela bunu alıp değişken 2 arkadaşlar artı değişken 1 deyip başka bir değişkenin içine bırakabilirdik veya da şunun kendi içine de bırakabilirdik. Yani buradaki bu sayı aslında bunları biliyorsunuz ama şimdi ne kadar birbirlerine benzediklerini göreceksiniz. Bakın ikisini topluyordunuz ve buraya işte yazıyordunuz arkadaşlar 30 diye. Öyle mi? Evet. Ve bu şekilde işte yazıyordunuz. Önceki derslerden bunu gördünüz. Şimdi bunun bir benzeri dizilerde de var. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Şu üstteki görmüş olduğunuz iki tane dizi değişkenini biz kopyalayalım. Ya da hemen şu tarafta göstereyim arkadaşlar. Şurada. Evet. İşte bunun aynısı dizilerde var dedik. Diyelim ki bir dizimiz vardı işte yukarıda. Şu iki elemanı toplayalım ve şu elemanı az bırakalım. Bakın. Dizi 1. Bunu artık şu eksi 1'i İptal dedim. Ve dizinin sıfırıncı elemanıyla birinci elemanını arkadaşlar topladık ve sonucu buna bıraktık. Hatta buraya da tutalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İkisini çarptık. Buraya bıraktık. Yani olabilir, yani bunlar mümkündür. Buraya da bölmesi falan. Yani burada vurgulamak istediğim şey, bu elemanları istediğiniz gibi çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz. Bakın çalıştıralım. Bu bizim ilk şurası için de çalıştıralım. Şimdi run file dedik. Bakın arkadaşlar sonuçlar. Birinde eksi 1 oldu. Birinde böyle bir çarpmanın sonucu geldi. O diğerinde toplama oldu, çıkarma oldu. Önemli değil sayılar. Dizilerle bu normal toplama, çıkarma işlemlerini de yapabiliyoruz. Bunu da vurgulamaya